Abi. Abi neler yapmışsın ya? Sırası mıydı şimdi kızın annesini getirmişsin?
Ya Veysel, bunun sırası zamanı mı olur? Bu yara kapanmadan Elif asla tam olmayacaktı. Ben ne yapayım?
Asıl şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Hadi Elif'i görelim.
Elif, biz seninle konuşmaya geldik.
Benim konuşacak bir şeyim yok. Söyleyeceğimi söyledim zaten.
Ya Elif öyle hemen kestirip atma. Bir konuşalım. Belki bir hal yolunu buluruz.
Aynen öyle. Hem nişana ne kaldı ki? Bu meselenin bir an önce çözüme kavuşması gerekiyor.
Çözüme kavuşturulacak ne var ki? Ya o kadını yanımda, yöremde görmek istemiyorum. Ya siz de sakın nişana falan getirmeye kalkmayın. Hatta mümkünse alın bir bilet, gönderin, gitsin.
Elif, seni anlıyorum. Geçmişin yaraları büyük. Ama bu kadın farklı, baban gibi değil. Tamamen mağdur. Babanın mağdur ettiği insanlardan biri. Bak onu bir kez dinlesen sen de hak vereceksin.
Dinlemeyeceğim. Babam olacak adamı dinlediğimde başımıza neler geldi gördük. Aynı hatayı yapmam. Aynı hayal kırıklığına bir daha uğrayamam Kenan.
Hayal kırıklığına uğramayacaksın Elif. Güven bana. Hem olaylar senin bildiğinden çok farklı.
Ben kalbimdeki yarayı bilirim. Ne anlatırsa anlatsın, ne kadar masumum derse desin. Benim içimdeki yara sizin sandığınızdan daha derin. O yüzden lütfen, lütfen zorlamayın beni.
Ya abi kız haklı vallahi ya. Ya bunca senelik yara bir anda iyileşir mi abi? Ya bence daha fazla zorlamayalım.
Veysel haklı abi. Ya şimdi üzerine gidersek daha fazla üzeriz Elif'i. Elif'in biraz zamana ihtiyacı var. Hadi gidelim.
Hadi gel gel gel. Gel.